Alanı daraltmayın. Geriye geriye.
Buraya yanaşın buraya. Yetişmiyor. Yetişmiyor. Abla yetişmiyor.
Ne var? Deli Hayso!
İsmail dikkat et birinin kafasına değmesin ha.
Ayşo. Deli. Hele bu Ayşe'nin pis kaşlarına bakın. Vay babo. Ulan sizde hiç kuaför yok mu? Mahalledeki kadınlar bir mi çeksin? Bu nedir? Şimdi bu manyak, bu manyak biliyor musunuz kimdir? Yok. Manyağın biridir. Şimdi günün birinde biz bir düğüne gittik. Bu manyak baktım bana bakıyor. Dakikada bir şalvarlarını düzeltiyor. Çorabını çekiyor, çoraplara bak. Bir bak. Kaldır. Çorap iki metre. Vay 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 vay. Bak. Kazağa bak. Ayşe bu nedir bu eski model? O sakala bakma, o askerden beyaz oldu. Hep senin yüzünden oldu. Biliyor musun Ayşe? Şimdi Ayşe senin bir de eski sevgilin var. Şu ortaya açın, ortaya açın, açın. Açın. Şimdi bir gün baktım bu Ayşe bana bakıyor, bakıyor. Ben de dedim ki Allah Allah bu manyak mıdır nedir bana bakıyor. Baktım ki karşıdan bana bakıyor diyor hey. Ben dedim ne var ho. Dedi valla kardeş ben senin o bembeyaz sakalına kurban olayım. E ben dedim ki sakal ortaya açarız şimdi acele etme. Sakalıma nasıl kurban oluyorsun? O sakalın biliyor musun nerelere neler pahalıdır. Baktım bu deli Ayşe diyor ki ben seninle evlenmek istiyorum. Şimdi siz Ayşe'yle evlenmemi istiyorsanız alkış çalacaksınız. Eğer istemiyorsanız alkış çalmayın. Vay. Demek siz bu kadar bu Ayşe'yi bana layık görüyorsunuz. Hadi bakayım Ayşe'nin biraz marifetlerini öğrenelim. Ayşe, sen hangi aşirettensin?
Aşiretin sıkırma ya.
İnek ovası? O nasıl oluyor? Şimdi ben sana kabul etsem, sen benim bazı şartlarımı kabul edecek misin?
Evet canım.
Allah Allah, emin misin? Peki, peki. Şimdi bu Ayşe diyor ki ben senin yüz tane ineğine bakarım. Bir dakika, bir dakika, sessizlik, sessizlik. Sessizlik lütfen. Şimdi bu Ayşe diyor ki ben senin yüz tane ineğine bakarım. elli tane koyununa bakarım. İşe de giderim. Sana elbiseni de yıkarım. E peki. Şimdi ben ağa adamım. E bu Ayşe salma bir köyde büyümüş. Şu kaşlara bak. Buruna bak. Of. Ellere bak. Benimkinden kalın. İyi bak. Şimdi ben bu Ayşe'yi alıp ne yapacağım? Hadi bana söyleyin. Eğer evlenmemi istiyorsanız alkış çalın. İstemiyorsanız alkış çalmayın. He. Ayşe sen benimle evleniyor musun?
Köpekle evlenirim, seninle Evlenmem İsmail.
Niye evlenmen? Arkandakini beğeniyor musun?
Aha, artist gibi erkek ya.
Bak hele seni kabul ediyor mu?
Yok, ben onu sana bırakıyorum.
He, peki bir tane aramızda sanatçı var, Salih Alp abi. Salih abi beğeniyor mu?
Görebilir miyim o?
Salih abi öne çık.
Aa, kurban olayım. Aa, ne içirdi oğlum onu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ayşo, bana bak. Bak o adam evli barklıdır, iki oğlu var. Sen onu ne yapacaksın? Ben bekarım bekar, benim mal mülküm senin olacak ha. Hadi kurban olayım sana Ayşo. Oo, kaşlara bak.
Bekarsın ama aklın yok salak.
Valla aklım senden çoktur Ayşo. İkinci sınıfı bitirmişim. Bak sen haberin var mı? Kabul etmek istiyorsan yoksa hadi eyvallah bana. Eğer ben kabul ediyorsan hemen arkamdan çık. Yoksa ben düğünü bitireceğim.
Başka erkek yok mu?
Ya Allah'ını seven bir tane dese ki ben Ayşe'yi beğeniyorum, gelin hele. Alkış alkış. Gel. Gel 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 gel. Beğeniyor mu? Gel buraya gel Sabri. Gel. Hadi. Ya ben ya o hadi. Bitti artık. Aşkımız sona ermiştir. Sen yoluna ben yoluma deli Ayşe.
İsmail! Bu insan mı, hayvan mı, melek mi?
O zaman bana be, beni beğen, benim arkamdan gel. Hadi kaçırayım seni.
İsmail! Aha, benim dedemin kör eşeğine benziyor. Aa!
Ha, dakikada bir ah vah çekmeler, geliyorsan gel, yoksa ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Evet, teşekkür ederim. Güzel bir alkış diyoruz gençlerimize.